Öncelikle cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda on abone özel olarak Limon sekiz yani Uçankobra ile beraber saklambaç oynayacağız. İyi seyirler ve iyi keyifler diliyorum. İlk önce Uçankobra saklayan yani ebe olacak. Hemen şöyle.
Evet, şimdi kapım kapalı. Niye? Çünkü sayıyorum. Ne kadar da mantıklı.
Eğer daha fazla C S G O videosu gelmesi istiyorsanız bu videoya üç like atın. Sadece üç like, daha fazla gelirse de iyi olur yani.
on beş abonede Freddy videosu.
on beş abone de Freddy videosu değil. on beş abone de Minecraft serisine başlayacağız.
yirmi. Oo, oo. Tamam, ben birlikte başlayalım mı? Hatta bir sürü kişi başlarız.
Aynen, Eymen falan gelir.
Arkadaşlar daha sizin tanımadığınız çok kişi var.
Ha, daha arka planda çalışan çok abileriniz var.
Abilerimiz, ablalar.
Kapılar açıldı, karılarınızı saklayın.
Aga daha çok biz onlara ablalarımız desek daha iyi.
Bizden büyükler mi?
Ya bak. Şu an kaçabileceğin birkaç yer var. Hadi git lan. Hadi git bak. Burada bekliyorum. Şu ileriye bakıyorum. Git. Bir ona kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi on beş olsun. bir, iki, üç, dört, beş. Başladım. Bak adam akıllı saklan. Bak sana artı süre verdim. Bakalım burada yok. Ha. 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 Buradan böyle gelmiş olabilir mi? Oh yeah. Çok güzel bir saklanma yeri buldum. Ama burada değilsin. Senin lanet olası pis creeper. Bunda... Şu an yürüyorum. Yok yürümüyor. Konuşsana oğlum.
Konsantrasyonumu bozmak istemiyorum. Bu arada yirmi abonede F N A F videosu gelecek. Ab- Eğer bu videoyu izliyorsanız rica ediyorum abone olun. Bir insanı mutlu ederseniz sevap point kazanırsınız. Benim, bana abone olarak beni mutlu edebilirsiniz. Sakın yorumlara prim yapma velet falan yazmayın.
Herkes istiyor böyle şeyleri.
Burada mısın? Yok.
Bu arada videoya like atarsanız sevinirim. Dislike atarsanız üzülürüm. Yorum atarsanız...
Ev
Ama düzgün yorum atın. Kötü yorum atmayın. kırk yıllık... kırk... YouTube kırk yıldır <laughs> açık değil. kırk yıl... Neyse kırk yıllık YouTuber değilim. Daha yeni başladım. Bir ay bile olmadı neredeyse.
oldu be kınık. Bir ay olmuştur.
Oldu mu? Olmuş mu? Dur.
Tabii canım. Senin gibi bir professional.
Bu arada söyle.
Bir şey soracağım. Tek bak bir şey soracağım. Evin içinde misin dışında mısın?
Evin dışındayım.
Beni hiç gördün mü?
Hayır.
Hmm.
Aa!
Ben yine uçacağım.
Hayır ya.
Oo, yeah. Geç bakayım şeye, T'ye.
Neyse. Geçiyorum. Kaçta bitsin?
Şu an bir sıfır sen yeniyorsun, ikide bit. Yok. iki ben yok, üç mü?
üç üç. Allah'ın hakkı üçtür.
Tamam üçte bitsin hadi. Öyle bir yere saklanacağım ki beni bul. Bir de gel beni bul aga yani. O kadar yani. O kadar yani yani. Yes papa.
Eating sugar.
No papa.
Telif yemeyelim.
Kesin şu. Ne telifi ya? Miau. Oğlum, o-
Miau.
Oğlum bekle lan bekle daha ben saklanamadım. Hii.
Hadi. Sakla.
Bana süre ver abi.
Tamam. Yukarıdaki on üç buçuk olsun.
on üç buçuk. Tamam. Sen şu an hala base'inde misin?
Yok, çıktım.
Gir base'ine.
Girdim.
İnşallah girmişsindir yani.
Girdim girdim. Sıkıntı yapma.
Tamam.
Sıkıntı yok canım. Baba zirvede.
Tamam kanka gelebilirsin. Sıkıntı yok bizde de.
Tamam, çıktım base'den dışarı.
This don't think don't taste papa. This don't this don't taste papa. Mm. Oh my king. Let's go.
Birinci sorum. Evin içinde misin, dışında mısın?
Dışındayım. Ama bu değişebilir. Her an. Her saniye. Sen beni hiç gördün mü?
Hayır, daha görmedim.
Gördüğünü söyle aga, çok korkmayayım en azından.
Görmedim ya.
Nerede geziyorsun şu an?
Evde. Ya burada niye saklanacak hiçbir yer olmaz ya? Bir bura var.
Şu an tek bir şeyden çok korkuyorum.
Arkalamamdan mı? Allah Allah. Discord'dan mesaj yağıyor Mehmet Ali Bey.
Mehmet Ali kim lo?
Burada değilsin. Evin içinde misin, dışında mısın?
Dışındayım ve seni gördüm aga. Ve seni gördüm.
Harbi mi?
Aha. Kule diye. Çatıdan aşağı atlamıştım. Gördüğüm dediğimde.
Şimdi görüyor musun?
Hı hı.
Allah.
Belki de görüyorumdur yani, ne bileyim.
Ya üf ya. Arkana.
Sen beni gördün mü?
Bir arkana baksana.
Ya aga. Korkutma lan beni öyle. Şu an o kadar korkuyorum ki.
Ya evin içinde misin, dışında mısın?
Dışındayım.
Ya dışında nereye saklanabilirsin ya?
Sen neredesin?
Evin dışındaki yerdeyim.
Evin dışında çok yer var. Hangisindesin?
Ya ağaçlar var ya, oradayım.
Her yer ağaç lan.
Ya havuzdayım, havuzda.
Havuz güzel, havuz güzeldir.
Hadi bakalım, herkese distrek atalım hadi. Distrek ne ya?
Eee, Distrek.
Train dis olan halime.
Sen şu an neredesin aga?
İçeri giriyorum.
İyi. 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 İyi.
Allah rızası için neredesin ya?
Of, o sen misin? Değilsin. Sen evin içinde misin şu an?
Evet, ben şu an evin içindeyim.
Yanında mı?
Yok, içinde içinde. Geziyorum.
Bak doğru söylüyorsun değil mi?
Ya doğruyu söylüyorum.
Aga sana bir kopya vereyim mi?
Ver.
Şu an ben senin base'indeyim.
Harbi mi?
Evet.
Yalan.
Katalım hadi.
Yalan söylüyorsun.
Emlak kralı geri geldi.
Ya yalan söylüyorsun Uçankobra.
Nereden biliyorsun? Gittin mi lan?
Evet.
İyi kanka.
Neredesin ya? Yalan söyleme.
Sessizlik, sessizlik. Of, öyle şu an şeyim ki. Bir yere saklandım.
Ya nereye saklandın?
Herkese atalım mı diye.
Etrafında ne var? Bana ondan.
Abi niye söyleyeyim bak. Söylersem ben bulunacağım.
Çalıların içinde misin?
Değilim. Ama eskiden çalıların içindeydim bak.
Evin içinde misin?
Söylemem aga. Belki dışarıdayım, belki içeride ama niye söyleyeyim?
E çalının içinde değilsen neredesin?
Emlak kralı geri geldi. Sürdüm size katalım diye.
Allah Allah ya Rabbim ya.
Aga bak şu an ekran kaydım açık olsa. Açayım mı lan?
Ya açsam bile göremem nerede olduğunu.
La şeyi. Senin videona koyarız. Çok güzel aga şu an yaşanan şeyler.
Ya çatı katında mısın?
Emlak kralı geri geldi, ne bileyim ben. Kayboldum aga, kendimi kaybettim.
Allah Allah.
Şu an bir kopya verirdim ama ve lakin bulunma riskim o kadar fazla ki.
Ya ver sen ver.
İyi. Şu, bak şu an beni bulabilirim. Artık kaçıyorum, hep kaçıyorum.
Aga sana bir şey soracağım.
Sor.
Sea of Thieves. Biliyor musun oyunu?
Hayır.
Korsan. Hani senin çok sevdiğin bir YouTuber çekmişti.
Ha, biliyorum. Evet.
Sea of Dives, Dives böyle dive.
Al ya, neredesin ya?
Kanka o oyunu almayı planlıyor musun?
Hayır.
Niye?
Para.
Money money money.
Allah rızası için neredesin şu an?
Aga niye söyleyeyim bak. Bir saniye bak. on saniye kala yerinden çıkacağım. Oğlum ya.
Avlayabilirsem. <laughs> Mertcan Bahar.
Aga video çok uzuyor ya. Video çok uzuyor. Ben hani kazanmış sayalım mı artık?
Sayalım, neredesin?
Neden söyleyeyim oğlum, neden?
Ya neredesin?
Bir dahaki elle oraya saklanacağım. Hadi bak ben teröriste geçtim. Geç sen de antiye. Aga çünkü video çok uzuyor.
Neredeydin? Ya oyun bitti.
Bit, bit, bir, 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 bekle maç başlayacak diyor bak. Sağ üstte bak, maç başlayacak diyor.
Ya başlamazsa?
Yavaşlamazsa başlar başlar. Aga video sen kaç dakikalık atmayı planlıyorsun?
Efendim.
Kısa uzun.
on dakika.
on dakika. Ben şu an on dakika oldu biliyor musun?
Atayım o zaman artık videoyu.
Yani belki istersen bitirebilirsin.
Oyun başlamıyor zaten. O yüzden siz Allah'a emanet olun. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, e, kanala abone olup yorum atmayı unutmayın ki yorum atmanın ne işe yaradığını bilmiyorum. Sizi Yüce Allah'a emanet ediyorum.